Ön sıraya oturan bizden yaşça büyük abilerimiz müsteşar kalktı da oturdu. Bu işin bir tarafı. Yani kaçmamak için toplu bir şekilde kendimizi zor tuttuk. Onu söyleyeyim. Ama tekrar ediyorum, Başbakanlık personelinin en ufak bir suçu yok. Oradaki çabalarını gördük. Bertu inanamam. Öne oturacaklar, görsün kendilerini Ünal Bey. Nasıl bir düzen yarattınız? Nasıl? Nasıl? Olacak iş değil. Almayacaktı sendikaları da Erhan Alar. Anlamadım ya. Ne yapmaya alacaktı sendikaları? Yani basın toplantısı yapacak. Sendikaları da alacak basın toplantısına. Nasıl anlamadım? Nedir yani mantık? Yani nedir görmek istediğimiz tablo? Başbakan konuşurken onlar da protesto etsin. Böyle almayacaktı tabii ki onlar oteli. Ne işleri var otelde? Sendikacıların. Sendikacılar söyleyeceklerini söylüyorlar. Dışarıda eylemlerini de yaptılar. Yani ben müdürün müsteşarın ne işi var derken sen neden bana sendikacıların yapmaya alınmadı? Alınmayacaklar tabii. Ne işleri var başbakanın basın toplantısında? Bu da başka bir e, detay. Evet, eylem hakları, evet, eylemlerini yapacaklar. Ama başbakanın dört yıllık icraatını anlatacağı seçim yılına girdiği bir dönemde alacaklar sendikacıları da sabote etsinler. <laughs> Şeyi. Zaten devletin kendi müdürü, müsteşarı orada olmaması gerekir derken ben, sen badem Erhan kardeş manapmaya almadılar şeyi otele. Otelde yapacaklar diyor. Alt katta basın toplantısı. Lobide oturan. Yani tamamıdır, bir sıkıntı yok. E, kendi açısından çok sayıda şey anlattı Sayın Başbakan. Bertu biraz devam edelim. Yani senin getirdiğin görsellere göre konuşacağım ben ama önce bir şey söyleyeyim. Bir şeyi sorguladık biz. Yani anlattı icraatlarını Başbakan, sorulara geçti. Ee, örneğin seçim dön- seçimin ne zaman olacağını sorguladık. Bu yönde sorular sorduk. Çok net bir tavır ortaya koydu Başbakan. Çok net. Başbakan zorlanmadığı sürece olabildiğince geç seçim istiyor. Tekrar edeyim. Zorlanmadığı sürece olabildiğince geç tarihte seçimin olmasını istiyor. Nedir bu geç? Başbakan Aralık ayında, Ocak iki bin yirmi yedide aslında genel seçimin gerçek zamanı. Nasıl becerdik da e, kışın içine aldık bu seçimleri, o da ayrı bir şey. Normalde Haziran'da yapılırdı bilirsiniz. E, Başbakan diyor ki Aralık ayında birlikte seçim. Aslında kafasında olan bu. Yani iki bin yirmi altı yılı içerisinde tek bir seçim yasağı dönemi, çünkü durur memleket bilirsiniz. Tek bir seçim yasağı dönemi, sonrasında seçim. Sevgili Rasıh Reşat sorguladı. Nasıl olacak yani bu falan. Biliyorsunuz karma oy sisteminde yüzde on iki civarında, karma on dört civarında karma oy yandı. Hatta daha fazla belki de, yanlış hatırlıyor olabilirim. Hatırlayan varsa yazsın. Dolayısıyla ya bir taraftan önünüze bir çarşaf, elli tane milletvekiline tek tek tik koyacaksınız. Onu koyacaksınız bir yere. Sonra alacaksınız belediyeyi, belediye başkanına mühür vuracaksınız. Onu koyacaksınız oraya. Sonra alacaksınız belediye meclis üyelerini, onu seçeceksiniz, koyacaksınız oraya. Sonra alacaksınız mıhtar, mıhtarı seçeceksiniz, koyacaksınız oraya. Sonra alacaksınız azalar. A Bana beş günde bitmez. Bak beş günde bitmez. Ne oy verme ne sayma. Yani Yüksek Seçim Kurulu diyecek ki önce muhtarlıkları sayıyoruz. Sonra sonra azaları bitmez yani bu, bu e, şekle olabilitesi var mı Bertu'nun de, demesine göre olabilitesi var. E var yahu. Dersiniz ki yirmi dörtte bitecek oy verme işlemi, olur yani. Ama yani yasalar izin verir mi onu da bilmem yani. Seçim falan falan saatler arasında yapılır falan gibi hükümler de olabilir yani. Bilmiyorum onu. Ama bu çok normal görünmüyor. Şunu diyor başbakan. Çok karmaşık bir milletvekili seçim sistemimiz var. Karma oyu kaldıracağız. Sanki Ulusal Birlik Partisi